Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle report etmeniz için bir tane bir kişi göstereceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz ne mutlu Türk'üm diyene bana sabahtan beri hackleyeceğim hackleyeceğim, DDoS atacağım gibisinden bir şeyler söylüyor. Konuşmamıza şuradan hepinize kısaca göstereyim. İşte bak, amacım IP'ni ele geçirmekti falan diyor. Hacklemek için Windows kullanıyorsun falan diyor. Ben kimseyi hacklemedim. Saçma saçma şeyler yazmış. İşte buradan okursunuz arkadaşlar. Burada da küfürünü etti. Sonra işte böyle şeylerden konuştu arkadaşlar. Bunu report ederseniz sevinirim arkadaşlar. İşte dur şunun hemen ay şeyini gösterelim. Nerede bu? Kişisel bilgilerine bakalım.
Arkadaşlar bu kusura bak
Crafting Table 231 hakkında da yazmış ki ekran devreleri yakılır. DDoS atanların kasa ya da laptopunun devreleri yakılır. Sadece 5 dolar peşin, kısacası Hacked by Pro Bora mı öyle bir şey yazmışlar. İşte
Arkadaşlar kusura bakmayın eski girdim ama bu bir şerefsizlik diye ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun yani?
de oğlum istediğin kadar de. Aynen de.
Gel lan adam sen.
Gelmiyor velet olduğu için arkadaşlar. Yani bunu söylediğim gibi report ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Gel şerefsiz.
Yani
Şu ne mutlu Türk'üm yeni arkadaşlar, report edin artık, ne yapıyorsunuz? Size DDoS atın. Biz bilmiyoruz.
aynen arkadaşlar.
İstesek araştırırız aslında ama bilenleriniz varsa, yardımcı olursa çok mutlu oluruz.
Yani aynen.
Şu şerefsizi
Skype'ımızı da ekleyebilirler arkadaşlar. Hemen söyleyeyim şuradan. Yazayım ben kendi adımı, daha doğrusu şurada yazıyor. Güzel işte şu arkadaşa DDoS atabilecek varsa şunu ekleyebilir arkadaşlar benim Skype'ımı. Yardımcı olsun lütfen diyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şuna da görüşmek üzere.
şerefsiz.
Hoşça kalın. Bay bay.